Sümeyye ben, Show Haber'de çalışıyorum. Kameraman arkadaşım Fatih İnan'la geldik.
Beyaz T V ana haberden geldik. Ankara'dan geldik.
N T V'den geliyorum. Hatay'ın kültürünü, tarihini e, izleyicilerimize
Hatay ilklerin ve enlerin şehri. Üç semavi din Anadolu'ya ilk olarak buradan geçmiştir. İlk ibadet yerleri de buradadır. Milattan önce otuzuncu yılda Museviler ilk olarak Antakya'ya gelmiş. Onların Anadolu'daki ilk ibadet yeri, ilk havrası Antakya'da. Hemen arka tarafta. Milattan sonra otuzuncu yılda Hristiyanlık doğarken ilk onların mağara kilisesi burada ve e, Anadolu'ya buradan geçmişler. İlk Hristiyan kelimesi Antakya'da kullanılmış. altı yüz otuz sekiz yılında milattan sonra Hatay, Antakya İslamiyet'le tanışmış ve Anadolu'daki ilk cami Antakya'dadır ve bu üç ibadet yerleri birbirine çok yakındır. Antakya'da çok enteresan bir şey vardır. İlk İslami esere, ilk camiye burada Hristiyanlığa inanan ilk kişinin adı verilmiştir. Habibi Neccar. Bu Yasin suresinde on dokuz ayette geçtiği ifade edilen Habibi Neccar'ın adı Anadolu'daki, Antakya'daki ilk camiye verilmiştir. Bu literatürde ilktir. Ee, işte üç tane semavi din var, birçok mezhep var, birçok etnik unsur var. Hepsi burada ama bugüne kadar majör bir problem çıkartmadan uyum içerisinde, barış içerisinde yaşamışlardır. O nedenle biz gerçekten de şanslı, Hataylı olarak şanslıyız. Ben de çok şanslı belediye başkanıyım. Bu kadar düzgün, kalibreli ve birbiriyle barışık yaşayan bir coğrafyanın belediye başkanı olduğum için de kendimi şanslı hissediyorum. Ee, belki bu kadar farklı kültürün bir arada yaşadığı yerde belediye başkanlığı zor gibi gelebilir ama adaletin ve sevginin olduğu yerde zor olmuyor. Herkesi eşit ve adil bir şekilde hizmet ederseniz, onlara öyle bakarsanız hiçbir problem çıkmıyor. Şimdi Expo'yu biz daha çok insanımızın burada ekonomisine katkı sağlasın, Hatay'ı tanınırlığı artsın. İşte hem tarım sektörü, hem çiçekçilik sektörü, hem e, esnafımız, hem tüccarımız Ticaret yapan insanımız ve bizim buradaki bütün turizmle uğraşan insanlarımız bu on bir yıllık Suriye'deki sıkıntıdan sonra biraz rahat etsin diye biz bu organizasyonu yapıyoruz. Bu iki organizasyonda bundan sonraki süreç içerisinde Hatay yaşadıkça yaşayacak. Yani oradan bir şey söküp götürmeyeceğiz. Bütün yaptığımız oradaki yapıtlar bundan sonraki süreç içerisinde kullanmaya devam edilecek. Yani Expo altı ay, aylık ama bizim oradaki kazancımız yüzyıllarca inşallah devam edecek. Hangi yaşta olursa olsun illa kendine uygun orada bir yer bulacaktır. Bu Expo'da ulaşım çok önemli. Tabii ki en çok da beklediğimiz misafir İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerde çok popülasyon olduğu için oralardan daha çok insan gelmesini bekliyoruz. En azından İstanbul, Ankara seferleri ve İzmir seferlerinde bir düzenleme, bir <coughs> artış yaparsa uçak şirketlerimiz tabii ki hem iç turizme katkı sağlar hem de bizim Expo'daki ulaşmak istediğimiz insan sayısına katkı sağlar. Çünkü bu pandemiden insanlar da çok yoruldu. Biraz gezme ihtiyaçları var. Gelsinler, hem tarih var, hem kültür var, hem medeniyet birikimi var, hem gastronomi var, hem, hem güzel bir coğrafya var. Hatay'ın güzel insanları var. Ee, gelip görmelerini isteriz yani. Doktorsun, insanların ruhsal yapısını biliyorsunuz. Yürüyüşünden tanıyorsunuz. Empati yapabiliyorsunuz. Empati yapabilmek yakınlaşmayı çok arttırıyor. Şehir yaşayan bir organizma, yani vücut gibi düşünün. Yani şehri iyi tanıdığınız zaman bu renkleri de tanımlayabilip onların e, beklentilerini, ruh halini çözebildiğiniz zaman ben son güne kadar altyapı yaparım mesela. Hiç düşünmem ya bu işte millet kırılacak mı, üzülecek mi, yarın öfkeyle oy vermez mi falan düşünmem. Çünkü ben o altyapıyı onlar için yapıyorum. Şu anda on bir ilçede altyapı devam ediyor. Onu düşünürseniz bak, gelecek nesilleri düşünürseniz kârdasınız. Gelecek seçimleri düşünürseniz zarardasınız. Mesela bu.
Evet.
Evet. <laughs>